Evet arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün vites yükseltiyoruz ve 3 ayrı SSID'yi yayınlamak için 3 ayrı VLAN oluşturuyoruz ve güzel bir yapıyla yolumuza devam ediyoruz. Şöyle topolojimi ben yine size göstereyim. Standart Ruijie eğitim çantasındaki yapı buydu. Ondan sonra yukarıda bir tane router var. Bir tane PoE switch var ve iki tane de access point var. Ben de kendi notebook'umu da şuraya bağladım. Ondan sonra şu benim notebook'um. Tamam, ben de şuraya bağladım. Şuradayım. Ondan sonra peki bugün ne yapacağız? Bugün planları biraz daha yükseltiyorum. 3 tane VLAN oluşturacağım. VLAN 10 diyeceğim. Bu personel VLAN olsun. Ondan sonra ve IP yapısı da 192 168 10'lu olsun. Biz genelde VLAN'ları kullanınca VLAN numarasını IP'de kullanırız. Tamam mı? VLAN 20 yönetim VLAN olsun. Ondan sonra bu da 20'li IP olsun. 192 168 20'ye 0. 20 network'ü. Bir de VLAN 30 olsun. Ondan sonra bu da misafir olsun. Misafirleri her zaman ayırmak lazım. Çünkü misafir bilgisayarları kontrolsüz. Belki virüs dolu, şöyle böyle. Dolayısıyla onları siz kendi network'ünüze almanız, o virüslerin sizde bulaşması demek. Bunlar da 30'da olsun. Şimdi birden fazla network ve VLAN olunca arkadaşlar bu sefer ne gerekiyor? Kesinlikle router gerekiyor. Önceki uygulamalarımızda bir router olmasa da olurdu. Bir switch'e access point'leri bağlarsın. Access point'ler yayın yapar. Ama burada birden fazla network olunca bu network'lerin birbirlerine geçişleri ve bu network'lerin internete çıkışları için bir router gerekiyor. İlla router mı? Yo, bir firewall cihazları da işte bir Fortinet'te VLAN'ları sonlandırıp benim böyle videolarım da var. Oradan da yapabilirsiniz. Ya da bir Layer 3 switch'te de VLAN'ları sonlandırıp routing'i orada da yine yapabilirsiniz. Bir diğer husus, düşünülmesi gereken husus da IP dağıtımı. Şimdi 10, 20 ve 30'lu IP'ler var. Bu IP'leri kim dağıtacak? Otomatik IP'leri. Çünkü kablosuz network'e bağlanan insanlar. Bundan sonra bu arada SSID isimleri de bunlar olsun. Yani yayın yaparken de şu isimlerle yayın yapalım. Tamam? Şimdi IP'yi de kim dağıtacak? Elbette bizim canavar router dağıtacak. Yani DHCP'liyi de o yapacak.
O zaman bir an evvel bu şeye girişelim, projemize. Bugün farklı olarak şöyle yapacağım. Gidip cep telefonumla kare kodu okutmayacağım da direkt bulut, direkt cloud üzerinden ondan sonra yayın yapacağım. Ayarlamaları yapacağım. Ben router'ımın seri numarasını kopyalamıştım. Ondan sonra Ruijie Cloud'a giriyorum. Tamam mı? Configuration'a geliyoruz. Network'e geliyoruz şurada. Bunlar bendeki asıl bizim projeler hep teknik arkadaşlar da. Bunlar işte hocam ayarlar mısın denilen küçük projeler. Add Network diyorum ve yeni bir network oluşturuyorum. Bugünkü network'ümüzün adı ne olsun? Ondan sonra Sinan 4 Network olsun bugünkü network'ümüz. Diyor ki nasıl bir projem var diyor. Enterprise Office olsun. Peki. Access controller'ımız özel bir controller olmadığı için bunu seçiyoruz. Enter location name Balgat derseniz o size yerlerini de buluyor. Böylece hani şey yapıyor. Hangi access point'ler nerede çalışıyor? Bunun gibi bir şey size gösteriyor. Next diyorum. Sinan 4 diye yayın yapacağım diyor. İyi yap diyoruz. Çok sorun değil. Ondan sonra bir de şifre diyor. Ankara 2021 vereyim ben yine. Benim eğitim şifrem. İleri diyorum. Diyor ki bana bir tane cihaz söyle diyor. Ben şu bizim şeyi, router'ı ondan sonra ekleyeyim. Sadece router ekliyorum. Tamam dedi, eklendi dedi ve bitti. Şimdi artık şurada monitoring'de gateway'e tıkladığımda benim router'ım görünecek. Tabi otomatik IP alıp ayağa da kalkması lazım onun. Bağlamıştık. Ben bir onu kontrol edeyim. Onun network'ünü. Şimdi bu arada da size şu özellikleri söyleyeyim. Bu Ruijie'nin, Reem'in router'ları, tamam mı? Aynı zamanda hem router hem de controller. Yani ne yapıyor? İşte network'teki switch'leri, ondan sonra şu küçücük şey arkadaşlar yüzlerce switch'i ya da access point'i kontrol edebiliyor. Ondan sonra switch'leri ya da access point'lerin ayarlarını, firmware'lerini buradan yapabiliyoruz. Evet. Şimdi bir daha bakayım ayağa kalkmış mı? Evet, kalkmış. Router'ımız ayakta. Şimdi bu router arkadaşlar şu kendisine bağlı diğer cihazları da bakın şuradaki şu cihazları da buluyor ve görüyor olacak. Tamam mı? Bir bakalım. Tabii ilk önce bizim router'ın ana menüsüne ulaşmamız lazım. Size bir şey daha söyleyeyim burada. Şimdi şuradaki şu router Default olarak normalde hani VLAN'sız 192, 168, ondan sonra bir bakayım 110'lu IP dağıtıyor idi. Ondan sonra ben hangi IP'yi almışım bir bakayım. Şuradan. Bu değil. Ha, bir dakika, ben kendi network'ümü de bağlamamışım. Ben kendi network'ümü bağlayayım. Evet, kendimi router'a bağlamamışım. Normal network'te kalmışız. Kendimi de bağlayayım. Heh. Şimdi bağladım. Şimdi bakabiliriz. Bakıyorum. Evet, 110'lu IP almışım. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar ben ondan sonra şuraya da devam edelim. 110'lu IP dağıtıyor. Dolayısıyla şurası 110'a 1 oluyor. Tamam mı? Şuradaki şu A geçidimiz router'ın IP'si oluyor. Ben router'ı hem buradan da yönetebilirim internetten, yani şirketin içindeyken ya da dışarıda internette herhangi bir yerden router'ımı yönetebilirim. Ya da hep bizim alışkın olduğumuz gibi 192, 168, 110'a 1 deyip içeriden de gidebilirim cihaza. Ve bakın içeriden gittiğim. Tamam. Dışarıdan da gelebilirim. Dışarıdan nasıl gelindi? Bu arada her şeyi de görmüş, bakın bulmuş. Gördünüz mü? Diyor ki bir tane switch tespit ettim diyor. İki tane access point tespit ettim diyor. Ondan sonra ve bir tane router ve internet bağlantım da var diyor. Mis. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar Cloud'dan da şöyle yapıyoruz. Üzerine tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradan e-web diyorsunuz. Tıklayınca aynı menü yine oradan da açılır. Ben şuradan gideyim, içeriden gidelim. Yapalım bakalım. Şimdi burada tabii ben yine Türkçeyi tercih etmeyeceğim. İngilizceyi tercih edeceğim. Şuradan menüyü İngilizce yap diyorum. Tamam, işte şu. Türkçe çevirimleri ben sevmiyorum da. Şimdi router'a geliyorum arkadaşlar. Router'da bizim birden fazla network'ümüz olduğu için ilk yapacağımız şey bu şeyleri, network'leri tanıtmak ve IP ayarlaması, dağıtımını falan ayarlamak. Bu arada bakın bu cihazın bir tane WAN çıkışı var. İstersek ikinci interneti de bağlayabiliyoruz. Ondan sonra diyorum ve şuradan Basic'ten LAN'daydı. Buraya geliyorum. Bak diyor ki ben diyor 110'a 1 IP'si ile diyor default VLAN'da, yani VLAN 1'de IP dağıtıyorum. Tamam? O bacak var. Ve burada da ne söylüyor? 8 taneye kadar diyor network eklenebilir diyor. Bu şu demek, 8 tane SSID yayınlayabiliriz demek. Ekle diyorum.
IP adres 192 168 10'lu network'üme ekliyorum. 10'a 1 olacak dolayısıyla bu router'ın şeyi. VLAN numarası 10. Ondan sonra açıklama personel. IP dağıtımı 10'dan başlasın. Evet, 245 tane dağıt. 30 dakika az bir süre. 180 dakika olsun en azından kiralama süresi. Otomatik IP'yi ve OK diyorum. Evet. VLAN 10'um geldi. Hemen öbür VLAN'ları da ekleyeyim. 192 168 20'ye 1. VLAN numarası 20. Buraya ne demiştik? Yönetim demiştik. Ondan sonra 20'ye 10'dan başla otomatik IP dağıtmaya, 245 tane dağıt. 180 dakika kiralama süresi olsun IP. VLAN 20'de tamam. Son olarak bir VLAN'ımızı da yapalım. IP adres 192 168 30'a 1. Burası misafirdi. VLAN'ı 30. İsmi misafir. Ondan sonra 30'a 10'dan başla. 245 tane dağıt ve 180 dakika kiralama süresi. Evet, VLAN'larımız hazır. Şimdi gelelim bir diğer meseleye. Arkadaşlar, bu VLAN'lı şeylerde trunk diye bir muhabbet var biliyorsunuz. Birden fazla VLAN'ın geçtiği işte switch switch, switch router arası bağlantılar, şu bağlantı trunk olmalı. Tamam. Bunun Cisco'daki adı trunk. Ondan sonra Ruijie'deki adı da trunk. Diğer bazı üreticilerde ondan sonra bu isim tagged olarak geçiyor. Taglenmiş, etiketlenmiş olarak. HP ve birçok üretici bu ifadeyi kullanıyor. Tamam. Yani dolayısıyla arkadaşlar ben ondan sonra şu router'dan gelen şu portu switch'imde de trunk yapmam lazım. Anlatabildim mi? Ondan sonra aynı zamanda şunları da trunk yapmam lazım. Şu access point'lerin bağlı olduğu şey. Niye? Çünkü şu access point'ler ne yapacak? İşte personel diye yayın yapacak. Ondan sonra efendim yönetim diye yayın yapacak. Tamam mı? Ve misafir diye yayın yapacak. Dolayısıyla 3 farklı VLAN'dan yayın yapacak. 3 farklı VLAN'ın da geçmesi için de yine ne olması lazım? Hani birden fazla VLAN geçtiği için bu bağlantıların da trunk olması lazım. Dolayısıyla access point'lerin de bağlı olduğu portları biz yine trunk yapacağız. O zaman sıra şimdi switch'e geldi. Hadi switch'imize gidelim.
Şimdi burada neye geliyoruz? Switch'lere geliyoruz. Bakın geldim switch'e. Buradan manage de diyebilirim arkadaşlar. Ondan sonra switch'i şuradan da gösterebilirim. Bakayım bizim switch'i. Bu bütün switch'ler değil de Sinan 4'teki switch. Bakın bizim switch'i ve access point'leri de buluta da eklemiş. Ben bunları eklemedim, siz de şahitsiniz. Biz sadece router ekledik. Router bir controller olduğu için her şeyi de buluta eklemiş. Switch'i de buluttan halledeyim. Bir görün, alışın. Switch'e geldim. Şuraya tıkladım switch'imi. Ondan sonra dedi ki al 5 portlu switch bu dedi. Şu uplink diyor. Bakın router'a giden bağlantı bu. Oktan gösteriyor bana. İnternet burada var diyor. Öbürlerine cihazlar bağlı. Tamam mı? Ondan sonra şimdi buradan şeye geliyorum. Config'e geliyorum. Bir kere unmanaged mode, yani yönetilmez moddan managed moda geçiyorum. Yönetilir moda. Böylece artık VLAN'lar oluşturabilirim. Bakın VLAN 1 var diyor zaten. Ekle diyorum burada switch'e. Yeni VLAN ekliyorum. Daha önce de yazmışım. VLAN 10'u ekledim. Ekle. VLAN 20'yi yine ekleyeyim. Ekle. VLAN 30. Al VLAN'ları da ekledik. Hemen 2 dakikada. Şimdi ne yapmam lazım? Şimdi access point'in bağlı olduğu portu, ondan sonra access point'in bağlı olduğu portu trunk yapmam lazım. Ve şeyi de router'a giden portu da yine trunk yapmam lazım. Dolayısıyla onlar hangi portlar? Ondan sonra şurada görebiliyoruz. Aslında bak şu diyor ki port 1 diyor. Bu port 1. Ondan sonra şöyle bir bakıyorum. Evet, birinci port access point'e gidiyor. İkinci port kameraya gidiyormuş. Üçüncü port bana geliyor. Dördüncü port da öbür access point'e gidiyor. 1 ve 4. Ondan sonra birinci portu şöyle seçiyorum. Kontrole basılı tutarak, tamam mı? Seçili şu anda. Ondan sonra kaçıncı portu da seçiyorum. Dördüncü portu da seçiyorum ve beşinci portu da seçiyorum. Üçünü birden seçtim. Kontrolü basılı tutarak. Onu seçtirmiyor. İkisini yap sonra uplink'i yap diyor. Seçtim. Seçtikten sonra diyorum ki bu portlar diyorum trunk olsun. Native VLAN ID 1 kalsın. Bu şu demek. O 110'lu IP cihaz alacak ve kullanacak demek. Hangi VLAN'lara izin var? Birinci VLAN'a izin var. 10. VLAN'a izin var. 20 ve 30. VLAN bu trunklardan geçsin diyoruz. Ve save diyorum.
Böylece bakın bunları hemen çok güzel bir şekilde trunk yaptım. Ondan sonra ve buraya da geldi. Trunk diyor portlar. 5. portu da router'a gittiği için bunu da trunk yapıyorum. Trunk olsun diyorum. Burada da yine 1, 10, 20 ve 30. VLAN'lar geçsin. Save. Okay. İşte bu kadar. Ondan sonra şimdi bakın o portları da trunk yaptım. Şurada görüyorum zaten hangilerinin trunk olduğunu, ne olduğunu görüyorum. Evet. Şimdi bu da bitti. Sırada ne kaldı? Sırada sadece artık wireless'ımızı ayarlamak kaldı. Wireless'ı buradan da ayarlayabilirim. Buradan da ayarlarım. Şuradan wireless'tan, Wi-Fi'dan. Ondan sonra buradan da ayarlayabilirim. Ben buluttan ayarlayayım yine. Çünkü herkeste controller olmayabilir. Buluttan göstereyim. Arkadaşlar configuration'a geliyoruz. Basic'e geliyorum. Tamam mı? Basic'te diyor ki Sinan 4 diye bir yayın ben zaten yaptım diyor. Sen ayarlamıştın diyor. Bir bakayım o yayında başlamıştır. Bakın başlamış bile. Şu benim 150 saniyelerden hatırlayın. Bu zaten hemen sistemi ayağa kaldırıyor. Ama bizim işimiz bu değil bu projede. Bu arada söylemişken bunu da söyleyeyim. Bir wireless yayınının şifresini değiştirme ve ayarlarını değiştirmeyi buradan yapabiliyorsunuz. Tamam? Çok rahat bir şekilde. Peki. Şimdi ben yeni SSID ekleyeceğim. SSID ekle diyorum. Ondan sonra Sinan 4 Network'ümdeyim. SSID ekle diyorum. SSID ismi ne olsun dedi. Daha önce de kullanmışım. Personel. Ondan sonra şifreleme elbette olsun. Şifremiz ise Ankara 2021. VLAN numaramız 10. Önemli. Tamam. Burada şeyler bile var. Speed limit per client falan bile yapabiliriz. Bu çok önemli bir şey. Yoksa arkadaşlar adamın bir tanesi şeyi bir yapar. İşte şu IDM'yi, Internet Download Manager'ı bir indirir. İnternetten film indirir. Millet Google'a bile zor girer. Özellikle yurt gibi, otel gibi yerlerde kesinlikle ya da iş yerlerinde de yapılabilir. Her client'ın en fazla kullanacağı interneti muhakkak ayarlamak lazım. Ben okey diyorum. Personel tamam. Ekle dedim. Ondan sonra bu sefer yönetim diyorum. Yine şurayı seçiyorum. Yine şifremi belirliyorum. VLAN numarası 20. Ve ekle. Bir tane daha network'üm kaldı. Ondan sonra o da misafir. Yine şifresiz değil. Bunların şifreleri de şüphesiz ayrı olabilir. VLAN numarası 30. Evet. Okey diyorum.
Ve sonra da save diyorum. Ve işte bu kadar arkadaşlar. Artık sistemimiz hazır. Bir dakika sonra falan bu bulutta yaptığımdan dolayı cihazlara senkronizasyon ve ayarlamaların gelmesi sürecek. Ve geldi bile bakın, misafir, personel o kadar bile sürmedi. Ondan sonra yönetim de gelmiş mi? Gelmiş. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu arada istersek hani şu Sinan 4'ü iptal edebiliriz. Ondan sonra dersin ki şuradan bunu sil dersin, siler. Hadi bir de deneyelim. Bakalım eğer çalışıyorsa ve planladığımız gibi IP aldıysa harika. Mesela misafire bağlanayım. Bağlan dedim. Şifre ne dedi? Dedim ki Ankara 2021. Hadi bağlan koçum dedim. Evet dedim. Bağlanıyorum dedi ve bağlandı. Vallahi çok güzel arkadaşlar. Bakalım hangi IP'yi almış. En önemlisi bu. İşte görüyor musunuz arkadaşlar? Tam planladığımız gibi 30'lu IP'yi almış. Ondan sonra her şey mükemmel. Gördüğünüz gibi bu da aslında 150 saniye olmasa da çok kısa bir sürede ne yaptık? Tüm şeyleri, VLAN'ları, SSID'leri ayarlayabildik. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Nasip olursa serinin devamı gelecek. Daha güzel şeyler yapacağız. Kendinize iyi bakın.